Daha gitmediler. Daha erken. Bardak. Bunları almış. Yok be.
İyi değil mi?
Ne bileyim ben. Bunu kim kullanıyor? Leyla abla kullanıyordu herhalde.
Yok ki. Yokmuş bu ya.
İyi, 2 kilo un almış. Süt. Bizim evde seri giden şeyler zaten. Süt, un, yumurta. Düşünmüş beni. Çay almış bana labne. Kaymak. Çocuklara çikolata almış. Yumurta. Bir de bal.
Alpi baban nerede bu? Poğaça da var. Evet, şöyle masamız hazır. Özene bezene hazırladım bu sefer. Hadi. Baban. Aa, baban nerede?
Uyuyor.
Hadi kaldır, kahvaltı hazır de. Evet, ben evde yokken Muhammed koca bir kabus kalmış. İçini turşuluk olarak ayırdım. Yine turşu yapacağım. Zafer seviyor kardeşim. Tekrar istedi. Ona küçük bir şişe vermiştim, zeytin şişesi. Ona yaparım. Bu biraz küçüktü çünkü. 2 tane zeytin şişesi belki çıkar. Dışında aldım, güzel haşladım. Burada da neydi bu? Bunu, kavurmasını yapmıştım. Bunda yaprakları güzel olanları ayırmıştım. Sarmasını sararım diye. Bunları saracağım şu tenceremin içerisine. İçim de bu şekilde hazır. Artık bir saat mi kalkamam, kaç saat <laughs> kalkamam bilmiyorum, bakalım. İçimde mis gibi kokuyor bu arada.
Ama az bir şey kaldı. Yani daha var ama yarısını sardım, yarısındayım. Çiğ çiğ de yemesi güzel oluyor bu arada. Ben kabuskanın sarmasına bayılırım. Siz? Ben tam gözükmüyorum ama. Şu mesela çok büyük oldu. Şöyle yapayım. Ben böyle önüme serince daha hızlı oluyorum. Yani ne bileyim. Şunu.
Anne ben de yapabilir miyim?
Aşkım bu zor biraz. Şu yeşil. Ay dur, arkada sarmalar var.
Anne bu
Sen içeri git, oyuncaklarını topla. Hadi bakalım Gökçe'yi almaya gideceğiz.
ne?
Dolma bu. Yer misin? Sarma, dolma. Niye? Küçükken löp löp yiyordun. İşte standart boy böyle olması lazım. Bence. <laughs> Bunlar çok ince olmuyor. Hele zaten kök kısımlarına yakınsa olmuyor yani. Bugün bir sabah sular kesilir gibi oldu. Bir panikledim ben. Kapuska da beni kaç gündür bekliyor. Dün de Diloş'a gittiğim için yani yapamayacağım diye bir panikledim. Ve bugün mutfakları biliyorsunuz dün anlatmıştım. Bir önceki vlogda yani. Muhammed yoğurdu döktü. Her yer çok kötü durumda, buzdolabı falan. Mutfağı temizleyeceğim. Şu işim bitsin. Yani yemeği koyayım. Bugün çorba var. Dolma var. Bu var yani, bunu pişireceğim. Bana kalırsa yeterli ama işte kime de yeter. Yeterli. Yanına makarna istemez herhalde. Zaten aşırı böyle kilo alma yolunda ilerliyoruz. Sonra sağlık problemleri çıkıyor. Zaten spor yapmıyoruz. Bir de üzerine böyle şeyler yiyince tamam. Ne oldu Asya? Çıkaracağım mı? Alpi. Fermuarını indiriversene oğlum Asya'nın ya. Elim benim yağlı. Arkasındaki o şeyi çıkaracakmış. Kertenkele şeyini. Kostümünü. Tamam. Teşekkür ederim.
Asya sen de teşekkür et abine. Teşekkür ederim abicim de. Hadi söyle. Ha, değil. Teşekkür ederim abicim. Hadi söyle. Alpi teşekkür ederim. Hadi söyle. Terlediler. Naylon şeylerle kostümler var ya. Allah'ım. Bir ara Alparslan sürekli onları giymek istiyordu.
Hadi. Evet tabii.
Evet tabii doğru. Teşekkür ederim desene abine.
Teşekkür ederim.
Ne oldu şun benim? Oyuncakları toplayın hep beraber. De oyuncak toplamakla uğraşmayın. Bak bir sürü işim var bugün. Neyse Allah'tan zorunu hallettim gibi. Şimdi şurası zor. Buzdolabının içini dışını temizleyeceğim. Sonrasında yerleri, mutfak dolap yüzeylerini alacağım. Sanki oralarda da böyle bir şey seziyorum. <laughs> Sanki oralara da sıçramış gibi. Buzdolabıyla arasındaki mesafe çok uzak değil zaten. Ve bunları Gökçe'nin çıkış saatine kadar yapmam lazım. Bugün okula gitti. Alparslan gitmedi. Alparslan biraz öksürüğü var. Hani bulaşmasın arkadaşlarına diye göndermedim.
Gol. Gol. Gol.
Allah'ı var yani. Okulda olunca insan biraz rahat ediyor. Yani işini gücünü rahat yapıyorsun. Kendine zaman ayırabiliyorsun. İşin varsa çarşıda görebiliyorsun. Üç çocukla şimdi çarşıya inmek kolay olmuyor. Ben de tabii eşimin işi Allah'tan saatli değil ama işte onun da saati belli olmuyor. Her an müşteri arayabilir. Her an iş gelebilir. Onun için ne zaman müsaitse ben de çocukları bırakıyorum. Gidiyorum, işimi görüyorum. Ya da okuldayken, onlar okuldayken gitmeye çalışıyorum. İşimi hallediyorum. Güzel havalarda da geziyorum. Ne yapalım, gezmeyelim mi? Allah sizden muhabbet ede de sarıyor. Sarıyor da bitmiyor. Ne oldu? Aferin. Yatak odasına koyun kızım. Yatak odasına koyun aşkım. Bak senin resmin oradaymış. Alpi bunu yatak odasına benim aynanın olduğu yere koy, ben koyarım yerine. Ha, daha var mı oyuncak? Aferin bak oyuncakları toplamışlar bile benim akıllı çocuklarım. Bunu normal zeytinyağı dolandıracağım. Tuzlu su. Tuz içine de kattım ama az bir tuz ekleyeyim yine. Beklemesem mi? Tuzu, baharatı yerinde aslında içinde ama tabii dışına da lazım. Az da tuz ekleyeyim. Zeytinyağı gezdireyim. Böyle bir pişireyim. En sonunda servis ederken üzerine salça, pul biber falan yakarım. Üzerine şöyle bir bularım. <laughs> Ayo. Ayo. Yalnız bayağı da çıktı ha. Yani şu tencere doldu gibi.
İşte boynum tutuluyor, sıkıntı o. Ensemde, belimde fıtık var. O yüzden böyle işlerle, sabit işlerle de uğraşınca ensem böyle bir ağrı giriyor. Yapacak bir şey yok. Her zaman yapmıyoruz zaten. Arada bir geliyor böyle kabuska. Her zaman almıyoruz. O içinde turşu yapayım da. Şu kabuska olayı kalksın aradan. Çiğ çiğ de yiyesim geliyor. Kahvaltıyı da yapmadım tam anlamıyla. Çocukların pankeklerinden falan yedim. Neyse, video süresi uzamasın. Şöyle bir durdurayım. Büyük tencerenin böyle yarısından fazlasını kapladım. Tamamladım. Üzerine pul biber, zeytinyağı gezdirdim. Biraz da su ekleyeceğim. Tuzunu da ekleyeceğim. Kısık ateşte pişireceğim. Bunu da buzluğa atacağım. Arkadaşı falan geldiğinde buzluktan çıkarım. Minik tencereden 2 kişilik yeriz. Evet, bakın. Bakın alacalı bulacalı gördünüz mü? Yerler de aynı şekilde. Allah'ım, orada çamaşırlar beni bekliyor. Ben oturuyorum. Şimdi kurutmadan bir posta daha var. Onu da alayım da sonra hızlı hızlı katlayalım beraber. Ayakta zor.
Anne.
Allah'ım yarabbim ya.
Anne.
Ayakta zor duruyor anam. Ne oldu bana?
Ben bu.
Ay mis gibi böyle pişmiş var ya, şöyle kendime koydum hemen. 5-10 tane dolma <laughs> yedim. Çok güzel olmuş. Evet, şimdi temizlikten önce dedim şu turşuyu bir kurayım, aradan çıksın. Havuç dilimledim, sarımsak soydum, sirkelerimi koydum, tuzumu koydum ve bunları yıkadım. Biraz tuzla böyle ovaladım. Şimdi beraber yerleştirelim. Şimdi şöyle sarımsak attım. Kabuska atayım. Havuç atayım. Tekrar kabuska. Sarımsak atayım.
Böyle iki tane büyük, bir tane de 1 litrelik böyle çıktı. Şimdi 1 litreliğe bir kaşık koyacağım. Hatta bir kaşıktan az. Ne oluyor Gökçe? Ne kırdınız?
Anne abi ne kırmış bak camı. Anne göstereyim mi?
Şimdi şöyle yarım su bardağı kadar üzüm sirkesi buna. Şöyle çeyrek buna. Şuna da yarım su bardağı. Tamam. Tuzumuzu koyduk, sirkemizi koyduk, sarımsağımızı koyduk. Şimdi su ekleyeceğim, kapatacağım. Bu kadar basit. Şöyle kapaklarını da kapatın. Kapattım. Karanlık yere koyacağım şimdi. İşten gelen eltime hazırlık yaptım. Şöyle poğaça yaptım. Beraber yaptık daha doğrusu. Yetişti. Dolmam vardı biliyorsunuz, sardım. Şöyle koyduk. Salata yaptık. O kadar mı kız? Ha. Bir de fırında damla çikolatalı kurabiyem var. Çocuklar burada. <laughs> Evet, masamız hazır.
İki tane koy.
Bol çocuklu masamız hazır. Eltim burada.
Hani
İşten gelen eltime masa hazır. <laughs> Başta öyle ya.
Aynen yaz.
Aynen. Canlar, ben çocukları uyuttum. Onlarla birlikte biraz da uyumuşum. Ama aklımda yine çamaşırlar var. Makineye çamaşır attım. Onlar dedim sabaha kadar kokar. Beynim o iş demiş ya, o yüzden kalktım. Aslında bugün ben gün içinde de uyumuştum yani. Bu aralar böyle bir yorgunluk hissi falan oluşuyor. Uyumak istiyorum. Neyse kalktım. Şimdi onları kurutmaya atacağım. Bir makine çamaşır daha var. Onları da yarın yıkarım. Onu bekleyemeyeceğim. Yemekleri buzdolabına koydum. Hani artanları falan. Başka da bir işim bugünlük yok ama yarın yani <laughs> detaylı bir temizlik yapmam gerekiyor. Özellikle yağmur yağmazsa cam, kapı, ev sil, süpür, toz al zaten olması gerekenler.
Bir çocukları yıkadım işte yatmadan önce. Banyoları yıkadım o vesileyle. Temizlik videosu isteyenler, bundan sonraki video kesinlikle temizlik videosu. Ben de videomu burada noktalayayım. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın, es geçmeyin. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın. Bay bay.